Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eski tip bir uydu alıcısının tamirini gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi uydu alıcısının içerisini açtım. Bu tarafta anakartım var. Diğer tarafta güç besleme kartım var. Şu şekilde ekranını göstermek istiyorum size. Arızasına geçmeden önce kameranın ışığından arkadaşlar ekran gözükmüyor ama şu şekilde biraz gözüküyor. Kanal değişimi oluyor. Ekran gördüğünüz gibi kanal değiştiriyor. Ekran var, görüntü var. Televizyona bağladığımız zaman da görüntü arkadaşlar mevcut. Kartta herhangi bir görüntüden yana sıkıntı yok. Tek sıkıntı şurada LNB çıkışımız var. LNB çıkışımızdaki 18 volt, 19 voltluk bir voltaj olur. Bu 19 volt çanak antenin ucundaki LNB'ye gider arkadaşlar. Bu voltaj çıkmıyormuş. LNB voltajı. Şimdi onu bir kontrol edeyim. Şu şekilde multimetremi şuraya koymak istiyorum. Kartta enerji var arkadaşlar. O yüzden dikkatli olalım. Şöyle bir tane direnci bunun içine sokacağım arkadaşlar. Artısını kontrol etmek için. Şöyle şase yaptığım zaman gördüğünüz gibi 0.60 volt gösteriyor. 0.58, 0.60 volt. Yani LNB çıkışımızın voltajı yok. Tamir edeceğimiz yer burası. Yeni uydu alıcılarında biliyorsunuz avucumuz kadar bir anakart var. Televizyonun arkasına takılıyor ve bu anakartın üstünde bütün güç dağıtım devreleri mevcut. Yani sadece siz adaptörle 12 volt 5 volt giriyorsunuz. Kartın üstünde işte buck converter, boost converter devreleri veya voltaj regülatörleri var. Bu eski tip kartlarda durum böyle değil. Burada bakın bir tane SMPS kartımız var. Şu kablo ile buradan bütün voltajlarımız geliyor arkadaşlar. Şurada yazıyor bütün voltajlarımız. Yani bizim sıkıntımız SMPS trafoda olabilir. SMPS trafoya bakacağız. Bu SMPS trafoyu yerinden çıkaracağım. Burada bakın bir tane voltaj regülatörü var. Bunu da ölçelim. Bu da muhtemelen işlemci beslemesi filandır. Yani 1.5 volt, 1.2 voltluk bir işlemci beslemesi olabilir. Şöyle şaseye koyayım. Evet, 1.5 voltluk işlemci beslemesi arkadaşlar muhtemelen 1.5 voltluk bir voltaj regülatörü. Şimdi zaten bu tip bir kartla arkadaşlar, elektronik bir kartla yani buradaki parçalara müdahale edemeyiz. Ya bunların aynısını bulmamız çok zor. Yerine takmamız yine aynı şekilde. Yine bu parasına da değmez aynı şekilde. Ama SMPS'inde sıkıntı varsa SMPS'ini tamir ederiz. Çalışırsa çalışır arkadaşlar. Çalışmazsa yapacak bir şey yok. Şurada bakın iki tane kondansatörün tepesinden şiştiği zaten gözüküyor. Bu alıcısının da kapağını açtığımda arkadaşlar içi tamamen tozla kaplıydı. Yarım kilo 1 kilo toz vardı içerisinde. Temizliğini yaptım. Öyle getirdim ekrana.
Yani anlayacağınız SMPS'e bakacağız. SMPS'in tamirini yapacağız arkadaşlar. Ardından besleyeceğiz. Bakalım buradaki 19 voltumuz gelecek mi? Yine kartı deneyecek. Kablolar vesaireler televizyona bağlayacak. Elimde yok. Kartı tamir edebilirsek, 19 volt gelirse ben artık videonun açıklama kısmına yazarım arkadaşlar kartın çalışıp çalışmadığını. Eğer elinizde böyle SMPS devresinde sıkıntı olan kartlar varsa arkadaşlar Instagram'dan yazabilirsiniz. Yardımcı olurum. Gönderirseniz ücretsiz bir şekilde tamir edebilirim. Hiç sıkıntı değil. Size iki tane de video çektiydim. Biri kaynak makinesiydi. Biri de masaj aletiydi. Fakat telefon bozulduğu için arkadaşlar iki videoda telefonla birlikte gitti. Şu şekilde eski telefonumu da göstereyim hem bu arada. Poco F2 Pro 256 GB'lık modeliydi. Telefonun anakartı bozuldu arkadaşlar. Beni de maddi olarak büyük bir sıkıntıya soktu. Bu yüzden telefonu satacağım. Yani bu şekilde ekranı, her şeyi orijinal ve sağlam. Bu şekilde almak isteyen bir arkadaş olursa satacağım, haberiniz olsun. Veya bir anakartı sağlam birisi varsa bana ulaşırsa anakartını satın alabilirim. Telefonu yaparsam yine yapıp satacağım. Yeni telefonumuzla yeni videolarımıza devam edeceğiz. Şimdi tamirimize geçelim. Buradan SMPS devresini sökerek başlayalım arkadaşlar. SMPS devrenin vidalarını çıkartıyorum yerinden. Yaşlı birisine ait arkadaşlar uydu alıcısı. Yeni bir uydu alıcısı almış fakat bunu alıştığı için kullanamamışlar. Kumandası falan farklı gelmiş. Bu yüzden bakabilir misin dedi. Bakayım dedim. Olursa yapacağız. Hayrına göndereceğiz. Umarım olur. SMPS'indedir sıkıntı. Şu şekilde anakarttan SMPS'in kablosunu da ayırdık. Şöyle buraları da ayıralım. Şurada bir tane anahtarın vidası kaldı. Bunu da ayıralım. Anahtarın soketi pardon. Güç kablosu ve SMPS trafomuz elimizde. Eğer arkadaşlar kart çalışırsa, yani SMPS'te ise sıkıntı. Bakın şurada bir tane link switch entegre var. Bunlar arkadaşlar çok fazla strese maruz kalmışlardır. Zaten etrafından da yanık, karargınlık görebilirsiniz. Yani uzun zamandır çalıştığı için. Bunların bu elimde mevcut değil ama siparişini vereceğim. Bunları da değiştireceğim. Sorun bunda değil arkadaşlar. Görüntü geliyor uydu alıcısına. Gördüğünüz gibi buraya işlemci voltajı falan da geliyor. Yani bu voltajlar varken burada sorun olmaz. Şimdi gelin beraber bakalım.
SMPS kartı arkadaşlar, yakınlaştık. Burada bahsettiğim link switch entegresi, gördüğünüz gibi etrafını tamamen kızartmış. Yıllardır çalışa çalışa ısınmadan artık PCB'yi kızartmış. Şöyle bakın, bu kondansatörün tepesinden arkadaşlar yemiş. Tepesi şöyle daha net gözükür. Şişmiş. Diğer kondansatörüm de aynı şekilde. Sadece şişenleri değil, bu şekilde bir kondansatör şiştiyse diğer kondansatörler de deform olmuştur. Tamamını değiştirmemiz gerekiyor. Bu yüzden tamamını değiştireceğiz. Bir genel ölçüm yapalım. Devre hakkında bir bilgi verelim arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar için. Şöyle kabaca. Daha sonra da ölçümlerimizi yapalım. Öncelik olarak buradan 220 voltumuz giriş yapıyor. Burada kondansatör bobin ikilisiyle ve tekrar yine bir kondansatörle filtreleniyor. 220 voltumuz şebekedeki ani dalgalanmalara karşı bu şekilde filtreleniyor arkadaşlar. Daha sonra burada 4 adet diyotla bir köprü diyot oluşturulmuş. Gördüğünüz gibi burada voltajımız doğrultuluyor. Alternatif akım 220 volt doğrultulduğu zaman 300 volt gibi bir DC voltaj elde edilir. Bu yüzden hemen burada bu kısımda 400 voltluk, şöyle göstereyim. 400 voltluk kondansatörümüz yer alıyor. Kondansatörümüzde ise tekrar bir filtreleme yapılıyor. DC voltajın filtrelemesi ve buradaki entegreye sunuluyor. Bu entegre ise bir anahtarlama yaparak burada görmüş olduğunuz trafo üzerinde bir manyetik alan oluşturuyor ve sargılarına göre çıkışlarında farklı farklı voltajlar çıkıyor arkadaşlar. Şöyle arka tarafını çevirdiğim zaman çıkışlarını görebilirsiniz. Bakın ikisi birleşik, bir tane burada var, bir burada var, bir burada var. Burada yine ikisi birleşik. Bunlarla birleşik. Bu muhtemelen şase hattı zaten kalın. Yine burada var bir çıkış. Burada yine ikisi birleşik bir çıkışımız var. Bu da şase hattı muhtemelen. Gördüğünüz gibi şurada da zaten şu kısımda da çıkış voltajlarımız yazıyor. 3.3 volt, 5 volt, 12 volt, 18 volt ve 24 volt olmak üzere toplamda arkadaşlar 5 adet voltaj çıkışımız varmış kart üzerinden. Arkadaki entegrenin buraya da zarar verdiğini görebilirsiniz. Burayı da tamamen kızartmış arkadaşlar. Burada oluşan çıkış voltajları hemen akabinde buradaki Schottky diyotlar ile doğrultuluyor. Bakın burada büyük yüksek akımlı diyotlar kullanılmış. Burada da ufak diyotlar kullanılmış. Bunlarla doğrultulduktan sonra tekrar bir filtreleme yapılıyor ve anakarta gönderiliyor. Şuradaki neymiş, buna bakalım arkadaşlar. LM7812, burada da 12 voltluk bir voltaj regülatörümüz var. 12 voltu tamamen sabitlemek için voltaj regülatörü kullanılmış burada. Ya da doğrudan ya 18 volt ya da 24 volt hattından regülatörle voltaj 12 volta çevriliyordur muhtemelen. Bunu da öğrenmenin kolay yolu bacağına bakmak arkadaşlar.
Şöyle giriş bacağı burası regülatörün. Baktığım zaman 18 volt hattından, aynen 18 volt hattından direkt regülatörle 12 volt hattına bakın gönderiliyor. Şöyle göstereyim, bakın 18 volt hattından geliyor. Regülatörün birinci ayağına giriyor. Üçüncü ayağından ise 12 volt hattına çıkış yapıyor. Yani buradaki SMPS trafosu 12 volt çıkış vermiyor. Bu çıkış buradaki regülatörle oluşturulmuş. Gelelim ölçümlerimize. Burada bir adet yuvarlak olan, şöyle üzerini sileyim. Sigortamız var. 2,5 amper mi yazıyor? 2 amper, 2 amperlik bir sigorta. Bunun ölçümünü yapmamız gerekiyor. Kısa devre modunda. Şu şekilde arkadaşlar, burası zaten yuvarlak belli. Gördüğünüz gibi sigortamız sağlam. Geçiriyor yani. Sigortada sıkıntı yok. Hemen ardından buradaki diyotlarımızı ölçmemiz gerekiyor. Sırasıyla bir tane diyotumdan 630 değer aldım. 630 değer aldım. 624, 640 değer aldım arkadaşlar. Köprü diyotlarım da sağlam. Buradaki link switch entegre ölçmemiz gerekiyor. Entegremizin ölçümü de basit arkadaşlar. Hemen kırmızı probumuzu buradaki kondansatörün eksi hattını bulup buraya koymamız gerekiyor. Şurası kondansatörümüzün eksi hattı. Entegremizin burası source ayağıdır. Şimdi drain ayağı da burada trafomuza giden ayak. Buraya ölçtüğümüz zaman 554 değerini gördüm. Yine diğer ayaklarını da ölçelim. Bu boş ayak arkadaşlar. Herhangi bir yere bağlı değil. 3 ayak drain ayağı. Şöyle 555 değerini veriyor. Şu karşıdaki ayak da drain ayağıymış. Bakın buradan bağlı yolla zaten belli. Burası zaten source ayağımızdı. Şuralarda birisi VCC hattıdır. 533. Diğeri de feedback'tir arkadaşlar. 630 değeri de buradan aldım. Bakın şöyle burası feedback hattına gidiyor. Feedback ayağımız. Burası ise şu şekilde VCC kondansatörüne bağlı entegremizin VCC ayağı. Diğer source. Bu 4 ayak da drain ayağımız. Bu da boş arkadaşlar. Herhangi bir yere bağlı değil. Oradaki ayak. Bu şekilde datasheet'ine bakmadan entegrenin ayaklarını bulabiliriz bilgimiz sayesinde. Gelelim çıkış tarafındaki diyotlarımıza. Schottky diyotların ölçümünü yapalım. 450 değerini aldım. 183. Burada bir adet var.
460. Bir adet de burada var arkadaşlar. 474 değerini aldık buradan da. Regülatörün ölçümünü yapalım. Bunun ölçümünü de arka tarafından şu şekilde kırmızı probumuzu orta ayağına, şasi hattına koyuyoruz. Ve sağ ve sol ayaklarına bakıyoruz. 1000'li bir değer aldım. Bu taraftan da 400'lü bir değer aldım. Bu şekilde devre üzerinde arkadaşlar normal değerler vermez bu ölçümler. Fakat kısa devre olmaması bizim için yeterli şu anda. Optokuplörümün ölçümünü yapmak istiyorum. Özellikle de bu tarafta, yani yüksek gerilimin olduğu tarafta şöyle baktığımız zaman herhangi bir kısa devre görmememiz gerekiyor. Diyot değeri alabilirsiniz ama kısa devre almayın arkadaşlar. Şu şekilde buralara da bakalım. Buradaki diyotlarımdan da diyot değerlerini görüyorum. Evet, herhangi bir sorun yok. Gelelim arızalı parçalara. Dediğim gibi buradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6 bu kondansatörlerin hepsini değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi ben bu kondansatörleri değiştireceğim. Kartın çıkış voltajlarını tekrar bir kontrol edelim. Voltajlar çıkıyor mu? Anakarta tekrar bağlayalım ondan sonra ve tekrar video devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi besleme kartı üzerinde bulunan bu patlak kondansatörleri, özellikle 18 ve 24 volt hattındakileri değiştirdim. Buraları videoya almadım arkadaşlar. Şimdi bir enerji veriyorum. Çok farklı bir olayla karşılaştık burada. Şöyle karta enerji verdim. Hemen voltajı kontrol edelim. Şurada bizim bakalım 24 voltumuzun diyotu var. 22.66 olarak çıkıyor. Yine aynı şekilde şurada da 18 voltum 17.34 olarak çıkıyor arkadaşlar. Bakın şu kabloyu şimdi anakarta bağlıyorum. Anakart bağlantımı yaptım. Tekrar voltajlarımı ölçüyorum. 24 voltum 47'ye, 18 voltum da 36 volta yükselmiş. Enerjiyi keselim. Yani gördüğünüz gibi buradaki anakarttan bir voltaj kaçağı var. Yani iki voltaj muhtemelen birbiriyle çakışıyor ve bizim voltajlarımızı yükseltiyor. Buradaki kondansatörlerin patlama sebebi de bu voltaj yükselmesi. Gelelim arkadaşlar anakarta. Anakarta bakmayacağım dedim ama arızanın da nereden geldiğini bulmazsak, size göstermezsek olmaz. Şöyle yakınlaşalım. Anakart üstüne arkadaşlar buraya yakınlaştığımız zaman LNBP 12A entegresi, bu LNB voltaj kontrol entegresi, voltaj regülatör entegresi. Bizim LNB voltajımızı kontrol eden bir entegre. Kırmızı probumu şasiye koyuyorum. GND ayağımız buradaki Ayak arkadaşlar, en baştaki datasheet'ini de ekrana koydum. Buradan kısa devre değerimizi alıyoruz. Sıkıntı yok. Fakat şurada LNB ayağımız var. Bu ayaktan da kısa devre değeri alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Yani bu ayak sıkıntılı, kısa devre değeri gösteriyor. Bu yanındaki ayak da hiçbir değer göstermiyor. Zaten küflenmiş arkadaşlar bu yandaki ayak. Şimdi bu kısa devre bu entegreden mi geliyor yoksa başka bir yerden mi geliyor? Gelin bir de buna bakalım. Buraya bir voltaj vereceğim. Şu anda arkadaşlar bir miktar entegrenin üzerine flux uyguladım. Buradaki kısa devre olan orta ayaktan bir voltaj enjeksiyonu yapacağım. Entegrenin ısınıp ısınmadığını görmeniz için. Burada soğutucu alan büyük olduğu için hemen ısınmayacak arkadaşlar. O yüzden uzun süre bir voltaj vereceğim. Şu an voltajı verdim arkadaşlar. Birazcık beklememiz gerekiyor. Evet, erimeye başladı gördüğünüz gibi. Entegre üzerindeki flux'ı eritti. Arızanın kaynağı buradan, bu entegre kısa devreye düşmüş. İki voltajı birbirine karıştırıyor ve bizim besleme SMPS kartımıza tekrar gönderiyor arkadaşlar. SMPS karttaki kondansatörlerin patlama sebebi de bu. Gördüğünüz gibi flux tamamen eridi. Entegre şu an muhtemelen çok aşırı derecede ısınmıştır. Şöyle enjeksiyonu bıraktım. Bu entegrenin aynısından arızalı bakacağım arkadaşlar. Eski hurda parçaların arasına bulabilirsem değiştireceğim artık. Bulamazsam da yapacak bir şey yok. Arızalı parçamız bu entegre yalnız, gördüğünüz gibi. Bizim için başarısız bir tamir oldu ama arızamızın kaynağını bulduk. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.